Derzecer. İşte Alamca orada köylüleri vardı. Onların da söylemek istemedi türküyü. Bu türkü 17 benli Şadiyem türküsü. Tabi o zaman gençlikte her şey oluyor.
Oluyor, oluyor, oluyor.
Değil mi? Başından olay geçmiş. Tabi çok geçti.
Çok geçti, çok. Şimdi birini sevdiğim birini alayım dedim.
Peki. He.
Aramadım. Dolandık, dolandık. Ta sonra kaçırmaya niyeti çevirdik.
He.
Eşkıyalarımı hazırladım.
He.
Ondan sonra bir mukat çıkardık. Hadi hastaneye gittik.
He.
Hepsi dağıldı gari.
He. Senin bu dayak yediğin türkü anadan havayı çekiyor gayrı bir.
<laughs>
Kimse duymayacak bak.
Onu
Köylerin hepsini senin oraya bıraktık geldik. TN yere geldik bak.
ağzıma,
TN yer kimsenin görmediği yer demek. He.
şimdi onu ağzıma almadım ben de.
He.
Ha, onu da tamamen onu kapattım ben, bıraktım, unuttum gittim.
E. E.
Ağzıma almadım.
Öteki türküyü de öteki.
Yalnız başka havalardan söyleyiver. Kaynar kazan taşmaz mı, yol geldikten aşmaz mı? Kaynar kazan taşmaz mı, yol geldikten aşmaz mı? Mara gitme nazlı da Hatice'm, ayrılan kavuşmaz mı? Mara gitme nazlı da Hatice'm, ayrılan kavuşmaz mı?
Yayla yollarında kaldım yalnız.